Merhaba arkadaşlar. Ayarlama kamerayı.
Arkadaşlar tombala oynayacağız.
Baba,
Bakalım kim yenecek?
kısma tuşu nerede?
Tamam. Can sıkıntısından ne yapacağımızı şaşırdık. Talha Enes'le beraber tombala oynayacağız.
Baba en baştan mı başlıyoruz?
Evet, en baştan başlıyoruz.
Kağıtları da karıştıracağız.
Tamam, kağıtları da karıştır. Evet arkadaşlar, bakalım önce tombalayı kim yapacak? Ben bunu çektim.
Benimkini de seç.
Ha, bu da senin.
Benimkini de çek. Tamam. Şimdi ilk önce 64 var.
Evet.
Sende var mı 64?
Yok, 64 tuşumuz, taşımız kaybolmuş arkadaşlar.
Hani halamların kaybolmuş.
Evet.
Şimdi 83 var.
Şimdi
83 var.
bende yok.
56 yok.
Var. Bende yok.
Tamam.
Evet, çok dolu düzgün başladık.
90 var.
Yok. Bende yok. 24 bende yok.
Bende var. 64. Hiç. 64?
64. Gel. Aa. 64 yoktu. Neyse tamam.
64 varmış.
Biz unut karıştırmışız o zaman. Bir önceki oyunda 64'ü bulamamıştık.
64 yok. Evet. 3.
Yok.
26.
Bende var. Arkadaşlara bir iki şeyler de konuşalım Talha Enes.
Arkadaşlar 87.
Tombala oynadınız mı? Tombala oyunu çok zevkli bir oyun aslında.
87.
Bende yok.
2. Yok.
Yok.
8.
Yok.
68.
Yok. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
31.
Yok.
Tamam, birazcık daha alayım. 50.
Yok. Videonun sonuna kadar izleyin. Zevkli ve eğlenceli bir oyun olacak.
47.
İlk sırayı dolduran çinko yapıyor. Ondan sonra 2, 3.
47.
Bende yok.
66.
Yok.
41.
Yok. Bakalım kim yenecek.
15.
Bende yok.
Bende de yok.
Bende var. Var var.
Ha, al 15'i.
Arkadaşlar dikkat çok önemli.
44. Var. Bende var 44.
Bende yok. Bir kaçırdın mı tamam, daha tombala yapamıyorsun.
62.
Bende var. Evet. Ben dolu dizgin gidiyorum.
45.
5 bende yok.
16.
Bende yok. Sende var.
Lan hani?
Sen bak ama bak dikkat et.
Aa.
Az daha tombala yapamayacaktın ha.
61 bende var.
Bende yok.
51.
Kimlerle oynuyoruz arkadaşlar? Kimlerle oynuyoruz? Bende yok. Adamı takip etmesem adam tombala yapmayacak. Bu kadar da fedakar bir oyuncu.
59.
Yok bende.
59.
Bende yok.
55 Samsun.
Yok. Plakayı bulduk ama yok.
69 mu 89 mu?
89 bende var. Bakayım.
Yok 69.
Evet.
Ay 68.
68. Bende yok. Devam et.
Alayım.
Ne yapalım? Olmuyor. Tombala.
6.
Yok.
O 9 mu? Baksana bir.
6 mı 9 mu? Altında çizgi yoksa 9. Çizgi var 6. <clears throat>
80.
Yok.
63.
Bende.
Aa, babam
Yalnız 63.
36.
Yok.
32.
Yok.
84.
Yok. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
79.
Bizle oynamak istiyorsanız yerimiz belli.
79.
Yok.
Bende var.
Yerimiz belli. Şu anda İstanbul'dayız.
Uçtu. Dur. Kaçmış?
İstanbul'a geldik. 30 bende var.
34. Al.
34 İstanbul'un plaka işareti.
37 var.
Bende yok.
Hadi çinko yapacağım.
Hadi bakalım.
82.
Bende yok.
Bir dakika az 54 çıkmış mı?
Yok. Çıkmamış.
Hadi. 82 bende de yok. 18.
Yok. Arkadaşlar
43.
yok. Bir gün böyle ben küçükken
74.
çok paramız yoktu. Çalışmamız gerekiyordu. 12 yaşındaydım.
Yok mu 74?
Yok. Böyle fıstık satıyordum. Akşamlar, Ramazan akşamlarında.
Ya 48.
Bende yok.
52.
Bizim abilerimiz de tombala oynuyorlardı.
10.
Kalabalık. Yok. Benim de kulağımda kulaklık vardı. Girdim oraya, sesli bir şekilde şarkı söylüyordu.
Hayır şarkı söylemiyorum.
Bana şarkı söylüyordu. Sesli hem kulaklıkla dinliyordum hem de söylüyordum.
Ben öyle demedim.
Bana öyle bağırdılar ki anlamıyorlarmış. Ben de nereden bileyim? Kaçtım oradan.
53.
53 yok.
42.
Yok.
38.
Yok. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
21.
Yok. Ben seni yeneceğim.
Ben daha ilerideyim.
Olabilir ama ben hep sonradan açılıyorum.
67 var.
Yok. Bende yok.
Aa 4'müş o.
4 mü?
49'muş. Ya da evet 49'muş.
<laughs> Hadi.
5, 40, 5, galiba körüm.
Dur, ben bunu söyleyeceğim. 1.
Yok. 76.
Bende var.
Bakayım bir 76 değil mi? Evet.
Evet.
30.
Yok.
12.
Yok.
29.
Yok.
54 var.
Bende yok.
6.
Yok. Oyunun sonlarına doğru Bakayım altında bir şey yoksa 9.
9 mu bu?
Evet. Oyunun sonlarına göre heyecan dorukta.
9 bende var. 11.
Yok.
Ama hadi ben çinko yapmışım.
Evet.
28.
Bir çinko yapmış yok.
20.
Yok.
39.
Yenecek beni yok.
60.
Yok.
75.
Yok. Can sıkıntısından ne yapacağımızı şaşırdık. Böyle bir oyun oynayalım dedik.
77.
Yok.
86.
Var.
6.
Bende var.
Tırt.
Tırt yok.
<laughs> 14.
Yok.
Peş.
Var.
Aa, çok az kaldı.
Evet. 6 tanesi benim.
Ha?
6 tanesi benim.
Ya da 4 tanesi benim.
Yeneceğim.
Zaten 6, hayır, 2 tanesi benim oluyor.
Evet.
Baksana 2 tane aynı var çünkü.
Evet. Hadi bakalım. Az kaldı. Heyecan dorukta.
81.
Yok.
Türkiye'nin ilisi. 23 var.
Bende yok.
46 var.
Var. Bende de var.
Tamam oradan.
Biri aldım, 46'ya koyuyorum arkadaşlar.
70.
Yok.
85.
Yok.
69.
Yok.
89.
Bende.
Şaka şaka şaka.
<laughs> Hadi ya.
19. Bak.
Beni kandırdı.
<laughs>
Heyecan yaptım.
85. 35 pardon.
Yok.
57.
67 mi 57 mi?
57.
Yok. 67 de yok.
7. Al oradan bir tane.
Bende var. 79'u koyuyorum arkadaşlar 7'ye.
78. Yok.
Yok.
25. Yok.
Yok. Taşlar bitti.
65.
Yok. Heyecan dorukta 17 mi?
17 evet.
Yok.
72 yok.
Var, bende 72 var.
Ha. Ha, burada birkaç tane daha taş var.
Tamam. Ben yeneceğim arkadaşlar. Heyecan dorukta.
Cidden ama heyecan dorukta.
Evet. Bakmadan, bakmadan.
Ne?
Bakmadan söyle.
Bir tane daha taş var ama alamıyorum. Aldım.
Görünmüyorsun. Biraz da kameraya gel.
Yani.
Bakmadan söyle. Bir tane düştü. Şuna ben bakayım. 33.
Yok.
Bende de yok.
17, 71.
Yok.
73 var.
Bende yok. Ey, yenecek mi?
İkinci çinko. 67 bitti. Kimse güven alacak ceza nefretten de eskidi. Hadi senin taşlarını da bulalım.
22.
Sen hiç yapamıyor musun ki?
22 var.
80, 89 yok.
48. Burada var mı acaba?
48 de yok. Aa, 89 burada.
Aa, sen görmemişsin.
Beni niye uyarmıyorsunuz arkadaşlar?
Aa, 86 o.
89.
Ha o. Belki 48 de vardır, bakalım gel.
Ama sen belki bu 89'u 68 de olabiliyor.
Bu şu 89.
Bak bakalım var mı? 48 var mı burada? Aha 48. 48 de geçmiş arkadaşlar.
Sen hiçbir şey görmemişsin.
Evet.
Yoksa sen kazanmıştın.
Evet, yenildim.
Hadi gel bir tur daha.
Yok.
Ya baba 10 dakika oldu. Lütfen lütfen bir tur daha.
Tamam, tamam, tamam.
Ver.
Tamam hadi çabuk. Çok fazla ses yapma.
Tamam sen say say. Hatta ben sayacağım yine.
İkinci turu oynuyoruz.
Ben sayacağım, ben sayacağım.
İkinci tura başlıyoruz arkadaşlar.
Bunlar köşede dursun, biz buradan alalım.
Benim ayaklarım ağrıdı.
Hatta. Bunları ne yapalım? Koy hemen poşete.
Ver poşeti.
Koy hemen poşete.
Dur dur. Düşenleri alsın.
Bir düştü. İki düştü. Çabuk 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 çabuk. Hadi bak. Ben ikimize de çekiyorum.
Ben söyleyeceğim.
Al bu sana. Hayır ben söyleyeceğim.
Niye ben söyleyeyim?
Ha, ben söyleyeceğim. Ben şöyle.
Ben söylesem ne olur?
Sen çok hızlı söylüyorsun.
Evet, hızlı söyleyeyim lan. Hadi çabuk. Evet gel biraz bu tarafa görün.
Bu değil mi?
Tamam. Hadi başla.
41.
Yok. Bu sefer yeneceğim.
16.
Ver. Bursa.
51.
Yok.
86.
Yok.
51 bende var mı? Yok. 63.
Yok. Yeneceğim arkadaşlar.
33.
Çok hırs yaptım. Yok.
4.
Hırs yaptım hırs. Ayaklarım da ağrıyor ama yapacak bir şey yok.
4. 2.
Yok.
Bu daha demin sana gelen kart değil miydi?
Bilmem.
52.
Yok.
61. Trabzon.
Yok. Trabzon yok.
Trabzon'u alamadık. 76.
Yok.
Hiç yok ki. 83.
Yok.
87.
Yok.
12 var dedik mi?
Var bende 87.
Al o zaman.
Ha böyle yok yok diyoruz hep. Tombala yapamıyoruz.
49.
Yok.
Ya bak şuraya bir.
Yok.
72.
Yok.
Tırt.
Yok.
Kedi.
Yok.
Çakal. 47.
Ver.
Sen yani 26.
Yok. Ben 3, Talha 1.
18.
Ben alacağım ifadeni yok.
84 var.
Yok. 3-2 oldu.
50.
Yok.
44 var. 3 3.
3-3 oldu.
30. 56 mı? Evet, 56.
Yok.
59.
Yok.
Bende. 28.
Ver.
Al. 20.
Yok.
79.
Yok.
3.
Ver. Yeneceğim arkadaşlar. Bu sefer hırs yaptım.
25.
Yok. Bu sefer hırs yaptım, yeneceğim.
78.
Yok. Var.
Al. 38.
Yok.
22.
Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
35 bende.
Çok sesli konuşamıyorum. Apartmandayız. Talha için fark etmiyor.
65.
Yok.
8 var.
Ver.
Eyvah.
Evet arkadaşlar.
23.
7. Yok.
69.
Yok.
5.
Yok. Haydi.
62.
Nasıl kaldı? Yok. 60 yok.
Aha, bende de yok. 39.
Yok. <clears throat>
1. 7 bende var.
7. Bende yok.
88.
Ver.
Of, hani bakayım.
Evet. Az kaldı.
42.
Çinko yapacağım birazdan. Yok.
Bir tane kalmış çinko için. Çinko yapınca ne oluyor ki?
Bakacağız. Arkadaşlar nasıl oyun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Zevk alıyor musunuz? Biz eğleniyoruz. Ne ya? 66 mı dedin mi?
Yok. 73.
Yok. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapın, like atın.
57. E bir bak da.
57 var. Konuşuyoruz ha.
10.
Yok.
82.
Yok. Son 6 benim.
15.
Yok.
6.
Yok.
31.
Aa.
24.
Yok.
Sanki var ya bende 24. Var. Ya bile. 43. Ya sen çok hızlısın.
Yok. 45.
Yok.
56.
Yok.
85.
Yok.
66. Bende var, sende de var.
Bende de var, evet.
Bir dakika dur. Ben bir şuralara bakayım, belki vardır.
53,
Yok.
80,
Yok.
17,
Yok.
34.
Yok.
Vallahi Talha 27 bende var.
27. Hani?
Bende var. Benden çok diyecektim. 13, 12 sende var.
Var. Baba.
48 bende var. Çinko'ya az kaldı arkadaşlar. 90,
Yok.
64 yok. 55,
Yok.
74,
Yok.
54 var.
Var.
Talha yenecek beni. 77 bende.
Yok. Ya son iki kaldı.
Bir çinko yaptım arkadaşlar.
Bende 1, 2, 3, 4 var. Sen de son iki.
46,
Yok.
89, 21, 19.
Yok. Yok. Var. Son 3 hadi.
Talha da çinko yaptı. 81, 14, 68 bende. İkinci çinkoyu yaptım.
Ama hadi.
36 bende.
Ya.
Tombala. Arkadaşlar 1-1 galibi çıkacağız.
Son tur.
Galibi belirlemek için sonradan bir video daha çekeceğiz.
Olur. Şimdi çıkmıyoruz değil mi?
Siz beğenirseniz bunu
Hemen yapalım. 2 dakika ya. Yapıyoruz mu?
yapalım hadi.
Haydi.
Ama çok uzun oldu.
Yok yok, uzun olmadı. Ben hemen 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 kağıtları belirleyeceğim. Hemen yapacağız, hemen bitecek. Al bu senin olsun. Al bu da benim.
Acaba kim yenecek arkadaşlar?
Kazanan tombalanın galibi oldu.
Kime güveniyorsunuz? Yorum yapın. Buraya kadar izledikten sonra yorum yapın ve sonuna bakın.
Ha bak. Ben Trabzonspor. Ben Trabzonspor U19'um, sen de Trabzonspor'sun.
Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi buraya kadar izledikten sonra devamını izlemeden yorumu yapın. Sonradan bakın kim yenmiş diye. Şu anda 1-1. Hadi. Kağıtlar tamam mı?
Ben yap, sen yap, sen yap.
Kağıtlar tamam mı?
Tamam.
Çağırdıklarında gideriz ama sonra devam ederiz.
Ben de yapacağım ya da. Tamam hadi.
20,
Yok. Değil mi?
60,
60 mı sadece?
evet. 44, 42, 44. 42 bende. 20, 22.
42 bende de. Bende de 42 var.
Tamam 22 de bende. 5, 5, 49, 1,
22 bende yok. Yok. Baba birazcık yavaş ol.
31. Bende de var, sende de var.
Var, bende de var.
Koy. 23, 26,
Yok. Ay var.
69, 87.
Yok.
82.
Yok.
50.
Yok.
Yok. 2.
Yok.
6 bende.
Tamam.
54.
Var. Yok. 64.
Çok heyecanlı son anlar yaşıyoruz arkadaşlar. Biraz daha hızlı yapıyorum. 8.
Yok.
Yok. 37.
Yok.
40.
Yok.
Var.
Ha varmış.
36. 77. 13 bende. 15. 7.
Yok.
68.
Yok.
9.
Yok.
51.
Yok.
17.
Yok.
21.
Yok.
55.
Yok.
18.
Yok.
Bakalım ne olacak.
Hiç yok.
Heyecan dorukta. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. 35. 16. 68.
Yok.
47 bende. 52 bende.
Yok.
63 yok.
Yok.
59.
Var.
29 yok.
Yok.
75 yok.
Var var var.
<clears throat> 85 var.
Yok, var.
83 bende. 4.
Yok.
46.
Yok.
61 bende.
Var.
39.
Yok.
80.
Yok.
24. Heyecan dorukta.
Yok.
38.
Yok.
56. Yok. Heyecan harbi dorukta arkadaşlar. <clears throat> 88.
Var.
14.
Yok.
25.
Var.
66.
Bu arada benim çinko oldu.
53. Evet, çinkoyu yaptı. 57.
Yok.
19.
Yok.
68. Yok, 86 pardon.
Yok. 86 da yok.
Yok. 73. 43. 81. 62. 48.
Yok.
Heyecan dorukta. 12.
Yok.
Son taşlar Talha.
Bir dakika. Az ben bir bakayım da benim.
Dur dur. Burada bakma bakma. Bak bu ne, 77. 67.
Yok.
3 bende.
Var. Bende de var.
Tamam. 65 bende. 30.
Yok.
84.
Yok.
45.
Yok.
64.
Var.
Aha, ikinci çinkoyu da yaptı.
Niye?
28.
Yok.
Ne? 32. 58. 34. 79 bende. Birinci çinkoyu yaptım. 10.
Yok.
11.
Var. Niye?
Evet, son anlar. Son anlar ve arkadaşlar 78.
Ve bitti.
Yenildim.
İşte bu. Yes.
Hepinizi seviyoruz. Heyecanlı bir oyun oldu. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Talha, duygu ve düşüncelerin mutlusun.
Bye. Yendim.
Mutlu.